Şu New Holland'ı kötüleyen arkadaşları ben hiç anlamıyorum ya. Hayır oğlum. Türkiye'nin %50'si salak da siz mi akıllısınız lan? Ha? Bunun ölüsü yeter, ölüsü, ölüsü. New Holland'ın ölüsü sizin dilinizden daha iyidir.
Bir memleket yükü, bir yetim düşü, reisin yüzünde vatan gülüşü. Büyük sevdalarda bulur kendini, sevdasını anlatamaz ki. Bir memleket yükü.
Yok, senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem, gidemem yok. Benden başkasını seversen canıma kıyarım sana yok. Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem, gidemem yok. Benden başkasını seversen ölürüm, başka çarem.
Pray for death. Yeah, they pray for mine. I'm wasting my time. I just want rewind. I ain't changing up. I just wanna try. I wanna do it right. Get a grip on life. Several days I ain't feel the same. Yeah, several days.
Sana ciğerim doluyor, gökyüzü artık yetersiz kalıyor. Bana soldu çiçeklerin odamda hiç güneş almıyor. Sarhoşum güya.
0. Tabi o zamanlar siz yoksunuz. Sen bilmezsin. Deden bilmez. Dedenin dedesi hiç bilmez. Ama baban iyi hatırlar. Yine bir salı günü cuma namazından çıktık. Eve geldik. Tabi o zamanlar su yok. Elektrik yok. Mum ışığında televizyon izliyoruz. O derece yani. O sırada Fatih Mehmet Sultan aradı. Harp çıkmış. Harbe çağırıyor. Harbe gelin lan.
Çocukluk rüyamda el ele okul yolunda aniden başlayan ilk gül macerasında. Çocukluk rüyamda el ele okul yolunda aniden.
Şu su parası, Beyşehir Sulama Birliği'nin parası. Şu tarla kirası, şu mazot parası, şu işçi parası, şu ilaç parası, şu da kalan bize.
Allah kurtarsın seni İbrahim ağa.
Amin, amin.
Cümlemizin.
Bir bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi.
Benden uzak.
Anlattım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim.
Sen yapabilir misin? Sen yapabilir. Sonbahar rüzgarı vuruyor yüzüme. Rüzgar gibi esen sen misin?
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Çok sevdiğim bir motorcu sözü vardır. Hatta en sevdiğim diyebilirim. Motor kullanmak diyor, Azrail'le kumar oynamaya benzer. Hep sen kazanırsın, o kazanırsa oyun biter.
Ne ormanda çakal kalmış ne de cehennemde şeytan. Herkes üstüne yakışanı giysin. Çakal olup kurt postuna bürünmeyin. Ateşle oynayan yanmayı da göze alsın. Kardeş.
Çakalların saltanatı aslanlar ayağa kalkana kadardır.
İşte ben o günü ölsem dirilsem unutmam.
Kaçtım ilkbaharımda.
Uzak diyarların sevdalarında sevgiyi ararken buldum masallarda sevinci, aşkı, tutkuyu.
Şu gönlümün yaraları azdı gülüm pınarları. Bu nasıl aşk yarasıdır, hiç dinmiyor sancıları.
50 köpek bir aslanın arkasından havlamıyor ise o aslan aslan değildir kardeş. Sevenin hoşuna, sevmeyenin zoruna gidersin. Dil herkeste var, yüreği olanlar konuşsun. Aslana her yer meydan, hepinize hodri meydan. Devam!
If you can't do 10K for a suite, then I don't wanna hear no chat about numbers. You man are my youngers, all blacked out like grungers. Tens and twenties and hundreds, tens and twenties and thousands. I can't ever just louder. On Mount Everest shouting. Soon go back to the mountains. Third album, nigga, I bless the beat with smoke. And my day one bros the
Günüme kara yaktı bu eşk, beni yıktı bu eşk, yoxa çıktı bu eşk. Benim bu hayatımda karlar fırtınalar var. Çektiklerimi bilse dağlar taşlar.
Nazar etme buralıyım, felek ile aralıyım. Bu sebepten yaralıyım. Var git.
Ölebilsem saçlarımın pınarını, yola gayrı yollar
Ben de sevmişim seni. Aşk denen şey böyleyse ben de sevmişim seni.
Sen olmasan yaşayamam hiç. Didem, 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 didem. Sensiz nerelere gidem oy didem, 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 didem. Başıma.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like.
Beni aldım bu gece, kulakların çınlasın. Şimdi dargınız seninle, İnan sen herkesten başkasın. Belki bana çok uzaktasın, belki bana çok yakınsın.